Değerli dostlar, selamlar. İstanbul Belediyesi ile ilgili operasyonu biliyorsunuz. Bu kapsamda işte bir şahıs e, iddiaları üzerine e, C H P'li birçok belediye başkanı gözaltına alınıp tutuklandı. Bu ismin kim olduğunu artık Türkiye öğrendi. Aziz İhsan Aktaş. Bu şahsın tabii ki yine işte C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de dediği gibi üç yüzün üzerinde e, kamu ve A K P'den aldığı ihale var. Bunun sadece seksen küsür tanesini C H P'li belediyeden, belediyeden alıyor. üç yüz küsür tanesini A K P ve kamudan alıyor. Yani A K P yönetimindeki kamudan e, bu ihaleleri alıyor. Buralarda hiçbir sorun olmuyor. Nedense sadece C H P'li belediyelerle ilgili ihalelerde sorun çıkıyor. Ve bu şahsın e, tabii ki gündeme gelince bazı bilgiler de e, bu şahısla ilgili e, garip garip bilgiler de beraberinde çıkıyor. Bu şahsın yine daha önce e, ihalede rakip e, firmalarıyla ilgili bir kurşunlama ve çatışma e, haberi e, ortaya çıktı. Daha önce rakiplerine silahlı çatışmaya girdiği ortaya çıkıyor. Kardeşinin de e, TEDAŞ'ı dolandırdığı ortaya çıkmıştı Aziz İhsan Aktaş'ın ve yakın zamanda malum işte İmralı'daki terör örgütünden bir e, tahliye haberi gelmişti Veysi Aktaş diye. Bu Veysi Aktaş'ın da aynı zamanda Aziz e, İhsan Aktaş'ın akrabası olduğu ortaya çıktı. Dediğimiz gibi böyle garip e, bilgiler e, Aziz İhsan Aktaş hakkında arka arkaya çıkmış oldu. Dediğimiz gibi bu da sizin takdirinize bırakıyoruz.